Aşkın ne olduğunu anladığınızda orada ne kıskançlık kalıyor, ne kin, ne nefret. Orada biraz kırgınlık tozu kalıyor. O da par, böyle pırıl pırıl parlıyor o kırılmışlık. O öyle güzel parlar ki o. O, o kırılmışlık tozları var ya, inci tozu gibidir. Siz onun içinde parlarsınız. Ona kimse engel olamaz. O büyülü bir toz gibidir böyle. Büyülü bir şeydir o. Büyü vardır arkadaşlar. Böyle ama sizin o yok çabatı bir araya getirdik, yok bilmem neyin üzerine yazı yazdık. Geçin onları. Yok bilmem neyi ıslattık, suya içirdik. Ne ayıp şey.